Değerli arkadaşlar, bir süredir siyasi partiler arasında yumuşama, normalleşme cümleleri kuruluyor. Ülkeyi senelerdir gerenler, insanları kutuplaştıranlar sanki bunlar hiç olmamış gibi, sanki bunlar yaşanmamış gibi normalleşme diyor, yumuşama diyor. Sayın Cumhurbaşkanı bir de ne dedi? Türkiye'nin buna ihtiyacı var, gereken adımları atacağız dedi. Sonrasında ne oldu söyleyelim. Yumuşama dedikleri ülkenin Cumhurbaşkanı'nın muhalefet partisi genel başkanıyla kahve içmesinden ibaret kaldı. Oturdular, konuştular, dağıldılar. Normalleşme dedikleri bu. Maalesef ülkemizde siyasetin hali bu. Bir tarafta iktidar partisi, öbür tarafta ana muhalefet partisi. Ana muhalefet partisinin de geçmişinde işine geldiği zaman bu ülkeyi nasıl gerdiğini de gayet iyi hatırlıyoruz. Ülkemizi yöneten hükümetin tepesindeki isim muhalefet lideriyle selamlaşmayı yumuşama sanıyor. Muhalefet genel başkanıyla oturup memleket meselelerinin konuşmasının adı da normalleşme oluyor. Peki sonuç? Koca bir hiç. Sayın Erdoğan son grup konuşmasıyla 90 gün bile sürmeyen bu süreci de artık bitirmeye niyetli olduğunu açıkça ortaya koydu. Bu kadar dedi, ancak 3 ay yapabildik. Normalleşme, yumuşama bu kadar. Biz özümüze aslımıza dönüyoruzun ilanını geçen haftaki grup konuşmasında adeta yaptı. Arkadaşlar, ülkemizi getirdikleri hali bundan daha iyi ifşa eden bir şey olamaz. Biz ilk günden bu yana siyasi partiler arasında diyaloğun olmasının çok önemli olduğunu hep söyledik, söylüyoruz. Siyaset konuşula konuşula çalışılması gereken bir alandır. Düşman ülkeler bile arka planda oluşturdukları kanallarla irtibat halinde olurlar. Cephede savaşırlar ama arkada kanallar işler. Dolayısıyla siyasi partiler arasında diyaloğun olmaması zaten düşünülemez. Ama bu samimi olmalı, sürekli olmalı. İşine geldiğinde taktik olarak yumuşayım, işime geldiğinde de öfke bir hitabet sanatıdır diye insanları etkileyim demek olmamalıdır bu. Bu şekilde hareket ederseniz kimsenin güvenini kazanamazsınız. Bu millete bir faydanız da olmaz. Seçimden sonra tam 3 ay memleketin gündemini bununla işgal ettiler. Dikkat edin. Seçimde iktidarın önemli bir güç kaybı söz konusu. Memlekette gerçekten çok yaygın ve derin bir yoksulluk, fakirlik söz konusu. Ama bu gündemin üzerine kaybetmişliğin ve yoksulluk gündeminin üzerine 90 gün boyunca bu yumuşamayla, normalleşmeyle örttüler. Sabah akşam televizyonları açtığınızda o onu mu ziyaret edecek, o ona mı gidecek? Bunun tartışmaları yapıldı. 3 ayımız böyle heba oldu gitti. Milletimiz de yakıcı sorunlar altında ezilmeye devam etti. Bakın, adına ister yumuşama deyin, ister normalleşme deyin. Bizim tek ve basit bir isteğimiz var arkadaşlar. Hakka uyulsun, hukuka uyulsun. Bu kadar ya. Biz hakkı tutup yerden kaldırsınlar istiyoruz. Boş laflarla, boş kahve içmelerle değil. İktidar asıl Üzerine düşeni yapsın, işini yapsın istiyoruz. Bir devletin en önemli görevi ne? Adalet. Adil yönetim, hakça yönetim. İşte asıl milletimizin arzusu bu, beklentisi bu. Ben bugün Sayın Erdoğan'a eski günlerini şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü unutuyor. Hele hele iktidarda çok uzun süre kalınca hiç hatırlamıyor o günleri. Bir zamanlar kendisi de ötekiydi. Kendisi de dışlanan, devlet tarafından hor görülendi. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bir zamanlar o da selam verilmeyen, bir zamanlar o da selam verilmeyen, görüldüğünde yol değiştirenlerdendi. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bakın hep birlikte şöyle bir izleyelim.
Daha geçenlerde gece yarısı saat 2 civarıydı. Başımı iki elimin arasına aldım, düşündüm, düşündüm. Sonra kendi kendime ağlamaya başladım. Biz bu ülkenin evladı değil miyiz? Bu ülkede doğduk, bu ülkede büyüdük.
Ne acı değil mi? Bir ülkenin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ben bu ülkenin evladı değil miyim diyor ve gözyaşı döküyor. Ama bugünlere dair de çok şey anlatıyor ha. Sayın Erdoğan, şunu bilin. Sizin yıllar önce geceleri düşünüp gözyaşlarınızı tutamadığınız duyguyu bu ülkede şu anda milyonlar yaşıyor. Milyonlarca insan ucuz ekmek kuyruğunda beklerken soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Açlık sınırının altında maaş alan emeklimiz, asgari ücretlimiz soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Harçlığı öğlen yemeğine dahi yetmeyen milyonlarca öğrencimiz soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Milyonlarca insan terör soruşturması geçirirken soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Binlerce insan basit bir yargı süreci daha geçirmeden KHK'larla işten atıldığı için soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Sayın Erdoğan, ben de şimdi size soruyorum. Bu ülkenin çalışanları, öğrencileri, memurları, bu ülkede yaptıklarınızı onaylamayan, size oy vermeyen, siyasetinizi doğru bulmayan insanlar bu ülkenin vatandaşı değil mi? Soruyorum. KYK bursuyla geçinmeye çalışan, başka ülkelerde yaşayan yaşıtları istedikleri cep telefonunu alırken vergisiz cep telefonu vaadiyle kandırılıp sonra 9500 lira sınırlamayla karşılaşan gençler bu ülkenin vatandaşı değil mi? Ben Sayın Erdoğan'a sormaya devam ediyorum. Artık kendi vatandaşlarımızın gidemediği tatil beldelerinde, müstemleke ülkelerde olduğu gibi yurt dışından gelen turistlere hizmet eden fakat kendileri denize giremeyen çalışanlarımız bu ülkenin vatandaşı değil mi? Üniversitede öğretim olmaz hayalleri kuran, bir belediyede işe girebilme hayalleri kuran, özel bir şirkette çalışıp ev alma, araba alma hayalleri kuran, aile kurma, evlenme hayalleri kuran fakat imkansızlıklar yüzünden yapamayan gençlerimiz bu ülkenin vatandaşı değil mi? Arkadaşlarıyla bir kahve içmek için bile hesap kitap yapmak zorunda kalan öğrencilerimiz Filistin için ticareti kes diye slogan attığı sebebiyle gözaltına alınan gençler bu ülkenin vatandaşı değil mi? Arkadaşlar, Sayın Erdoğan deminki videoda da gördüğünüz gibi 90'lı yıllarda devletin tepesindekilerinin görmezden geldiği, diyalog kurmadığı insanları bilir. Bilmiyorsa da buradan işte hafızasını tazeletmek istiyoruz. Ben de o insanlardan.
Kendisi de o insanlardandı. Taleplerinin duymazdan gelindiği insanlar, kılık kıyafetinden dolayı üniversitelere alınamayan, yemin törenlerinde yaka paça dışarı çıkarılan insanlar. Gerçekten, gerçekten şaşırıyorum. O günleri Sayın Erdoğan ne çabuk unuttu ya. Nasıl oldu da kendisinden başkasını temsil edenlere bir selamı bile çok görmeye başladı. Selam vermek, kahve içmek lütuf. Büyük açılım değil mi? 3 ay bunun türküsünü söyledi. Yumuşama, normalleşme. Normalleşme derken eski durumun anormal olduğunu da kabul etmiş oluyor değil mi? Normalleşme ne demek? Ben anormallik yapıyordum, şimdi normal hareket ediyorum demek değil mi? İçinde eskinin yanlışının itirafı da var. Fakat benim kendisine tavsiyem az önce bu izlettiğim videoyu açıp birkaç kez dinlemesi, izlemesi. Ve buradan sesleniyorum. Videoda söylediğiniz gibi yine bir gece sabaha karşı başınızı iki elinizin arasına alın ve bir düşünün ya. Geldiğiniz yeri, geçtiğiniz kalabalıkları, yaptığınız mitinglere katılan o temiz duygulu insanları düşünün. Etrafınızdaki dostlarınızı, gidenleri, gidenlerin yerine gelenleri düşünün. Bugün yanı başınızdakileri düşünün. Geldiğiniz yeri düşünün ve bir cevap verin. Zulmedenlerden mi olacaksınız yoksa haktan yana mı olacaksınız? Yumuşamada samimi misiniz yoksa topluma öfke yaymaya tam gaz devam mı edeceksiniz? Bu milletin aklını, ferasetini asla hafife almayan. İnsanlar her şeyi izliyor, gayet iyi biliyor. Ve günü geldiği zaman da söyleyeceğini sandık başında söylüyor. Samimi olun. Geldiğiniz yeri, geçtiğiniz yolları, yaşadığınız zorlukları unutmayın. Ve bir karar verin. 28 Şubatçıların izinden mi gideceksiniz yoksa milletle beraber mi olacaksınız? Bir karar verin ya.
Deva geliyor.